İyi günler, ismim Şeyma. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Bugün sizlere Pendik Belediyesi'nin son derece etkili ve vatandaş odaklı bir hizmeti hakkında bilgi vereceğiz. Pendik Belediyesi Çağrı Merkezi, Pendikli komşularımıza belediye işlemlerini hızlı, kolay ve pratik bir şekilde halletme imkanı sunuyor.
87 57 kontrollerimi sağlıyorum.
2023 yılı başından itibaren yaklaşık 242 bin Pendikli komşumuz Pendik Belediyesi Çağrı Merkezi'ni arayarak belediye işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirdi. Bu etkileyici sayı belediyenin vatandaşlarımıza sunduğu modern hizmet anlayışının bir yansımasıdır.
Teşekkürler. İsminizi öğrenebilir miyim?
Çağrı merkezi ekipleri bu işlemlerin büyük bir çoğunluğunu, tamı tamına 223 binden fazlasını çözerek ilgili birimlere aktardı. Başvuruların %93'üne geri dönüş sağlandı. Böylelikle Pendiklilerin belediyeye gelmeden istekleri ve sorularına hızlı bir şekilde cevap bulunmuş oldu. Pendik Belediyesi'nin çağrı merkezi, Pendikli komşularımızın hayatını kolaylaştıran, belediye hizmetlerine erişimi hızlandıran ve iletişimi güçlendiren önemli bir araç. Modern belediyeciliğin vazgeçilmez bir parçası olarak Pendik Belediyesi Çağrı Merkezi, vatandaşlarımıza her zaman yanlarında olduğunu göstermekte. Pendik Belediyesi olarak daha da fazla inovasyon ve hizmetle sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz.